Tabii iyi bir web sitesinin tanımını yaptık. İyi bir tasarım olmalı dedik. İyi bir içerik olması lazım dedik ve iyi bir yazılım olması lazım dedik. Peki çok iyi bir web sitemiz oldu. Bunları biz hazırladık. Web sitemizde yayınlanmaya başlandı. Ama bir şey eksik. Ziyaretçiler eksik. Bu ziyaretçileri dünyanın en iyi web sitesi bile olsa hiçbir ziyaretçisi olmazsa o web sitesinin çok da bir anlamı olmayacak aslında. Peki nasıl ziyaretçi çekebiliriz web sitemize? Biraz da bunlardan bahsedelim isterseniz.
Evet, lütfen.
Web sitesini hazırladıktan sonra arama motorlarına kayıt ettirmemiz lazım. Hem Türkiye'de sıkça kullanılan arama motorları var. Dünyada da sıkça kullanılan arama motorları var. Ve aslında arama motorlarının tanımını yapmak gerekirse internet kullanıcısıyla internetin arasında bir köprü görevi bulunuyor arama motorları.
Doğru. Doğru.
Çünkü aklımıza bir soru geldiği zaman hemen arama motorlarına soruyoruz ve cevabını alıyoruz. Dolayısıyla web sitemizin mutlaka birçok arama motoruna kayıt ettirmemiz lazım.
Doğru.
Bunu da yapmak için yine profesyonel yardımlar alınabilir. Arama motorlarını kayıt ettirmek için de arama motorlarının belirlediği bazı standartlar var. O standartlara göre arama motorlarına kayıt ettirmemiz lazım ki bunun da sebebi şu. Bir firmayız ve bir ürünümüz var. Ürünümüzle ilgili internet sitesinde yazılarımız var. Siz girdiniz internetten o ürünle ilgili bir şey arıyorsunuz. Yani örnek vereyim, finans sektörü, sigorta diyelim. Kasko arıyorsunuz. Aracınızı kasko yaptıracaksınız. İnternette kasko sigortası yazdığınız zaman karşınıza ilk sayfalarda belki binlerce sonuç çıkıyor. Bu arama motorlarının belirlediği standartlarda arama motorlarına kayıt yaptırabilirseniz sizin ilk sayfalarda çıkmanızı sağlayacaktır.
Hı.
Dolayısıyla kasko diye aradığınız zaman ilk sayfalarda siz o siteyi görüp tıklayıp daha detayını görebilmenize olanak sağlayacaktır. Dolayısıyla bu gerçekten web sitesi için çok önemli.
Burada da bir maliyet var değil mi?
Arama motorlarına bir kere bir hizmet yapıyorsunuz. Bir kerelik bir profesyonel hizmet alabilirsiniz aslında. Bundan sonra tamamen ücretsizdir. Bu açıdan da hani bu web sitesinin tanıtımı konusunda faaliyet kalemlerinin en önemlilerinden başladım ben aslında. Arama motorlarına kayıt bir kere yapıyorsunuz ve bundan sonra tamamen ücretsiz hizmet alıyorsunuz. Dünyanın neresinden <clears throat> olursa olsun birisi bu konuyla ilgili bir araştırma yaptığında mutlaka sizin sayfanız ön plana çıkabiliyor aslında. Bir de ücretli arama motorlarına çıkabiliyorsunuz. Bu da bence dünyanın en zekice reklam stratejilerinden birisi. Çünkü Dünyada milyonlarca web sitesi var. Arama motorları <clears throat> hangi birisini ön plana çıkarsın? Mutlaka birileri arka taraflara, sonraki sayfalara ilerliyor. Arama motorları şimdi tıklama başına ödeme sistemli bir sistem, reklam sistemi geliştirmişler. Bu dünyanın en zekice reklam sistemi dememin sebebi şu. Örneğin kasko sigortası arayanın karşısına siz firmanızın reklamını çıkarabiliyorsunuz. Örneğin araba yazan karşısına çıkarmıyorsunuz ama kasko sigortasının karşısına eğer bir sigorta firmasısınız karşısına çıkarmış oluyorsunuz. Bu arayanı karşısına çıkarmış oluyorsunuz ve bu reklam açısından hakikaten çok etkili bir reklam sistemi. Ve çıkmaya yine para almıyor arama motorları. Tıklandığı zaman bir para alıyor. Ve buradaki her kelime için belirlenmiş bedeller var. Bu bedeller tıklama başına 10 kuruş da olabiliyor, 40 kuruş da olabiliyor veya 7 lira da olabiliyor.
Hı.
Çünkü ne kadar çok insan o kelimeye, kasko kelimesinde ben de çıkmak istiyorum dediği zaman ihale sistemiyle o fiyatlar artabiliyor.
Hı.
Tabii günlük bütçelerinizi belirleyebiliyorsunuz. Örneğin günlük 100 liralık reklam bütçesi belirleyip aşmamasını sağlıyorsunuz.
Hı.
Ve her gün sürekli web sitenize, Google'da arayan, internet sitesinde arama motorlarında arayan insanların karşısına kendi reklamınızı çıkarmış oluyorsunuz.
Hı hı.
Bu tıklama bazlı ödeme sistemleriydi. Bu da çok önemli. Bundan sonraki önemli <clears throat> sistem aslında e-mail marketing sistemi. Bir firmanın müşteri bilgileri o firma için hazine değerindedir.
Doğru.
Fakat bu müşteri verilerinin sürekli güncel tutulması gerekir. Bu toplu iletişim araçlarından hem cep telefonu numaraları hem de e-mail adresleri gerçekten çok önemlidir. Çünkü siz istediğiniz zaman müşterilerinize tekrar bir iletişim sağlamanızı sağlıyor. Binlerce müşteriniz varsa, on binlerce veya yüz binlerce müşteriniz varsa eski sistem posta yoluyla bunlara ulaşabilmek hem çok maliyetli hem çok zaman alıcı sistem. Bu e-mail pazarlama yöntemiyle binlerce kişiye, binlerce üyenize veya müşterinize anında duyurularınızı yapabiliyorsunuz. Yeni bir ürün çıkarmışsanız bunun bilgilendirmesini yapabiliyorsunuz. Burada da önemli önerilerimizden birisi şu. Her firma her ay düzenli olarak bir e-bülten çıkarması lazım. Bu e-bültenin içerisinde o ayki çıkardığı ürün hizmetleri, yenilikleri, içeriklerini oluşturup görselleriyle beraber müşterilerine bunu düzenli bilgilendirmesi lazım. Biliyorsunuz tanıtım işi ne kadar çok hatırlanılmakla da alakalı bir şeydir. Bu sayede hem hatırlatılmış oluyorsunuz müşterilerinize.
Hem de daha sonra ihtiyaç duyduklarında akıllarında kalmış oluyorsunuz ve tekrar size dönmelerinizi sağlıyor. E-mail marketing veya e-mail pazarlama dediğimiz konu yine yasalarla sınırlandırılmış olacak yakın bir zaman içerisinde spam yasası çıkıyor.
Hı.
Spam'in tanımına gelecek olursak, spam istemediğiniz bir kişiden istemediğiniz bir mesajı almaya spam deniyor. Dolayısıyla sizden izin almamış, sizin o müşteriden izin almadığınız bir kişiye siz bir gönderim, e-mail gönderimi yaparsanız bu spam oluyor. Artık Türkiye'de firmalar müşterilerinden e-mail gönderim konusunda izin almaları gerekiyor. Bunun da yatırımlarını, hazırlıklarını bir an önce yapması lazım. Çünkü bir şikayet edildiğinde, müşteri firmasını şikayet ettiğinde bunun yasal yaptırımları artık geliyor. Bu da çok önemli konulardan birisi. E-mail pazarlamanın en önemli özelliklerinden birisi de ölçeklenebilir olması.
Hı hı.
Örneğin 10.000 tane müşteriniz var, 10.000 tane e-mail adresiniz var. Onlara bir e-mail gönderimi yapıyorsunuz.
Hı hı.
Bir kere e-mail gönderimi çok sıkıntılı bir konudur. Gönderemeyebiliyorsunuz.
Hı hı.
E-mail serverlar kabul etmeyebiliyor, bloklayabiliyorlar. Hani bunu gerçekten bu konuda da profesyonel bir yerden toplu e-mail pazarlama konusunda hizmet almak çok önemli.
Doğru.
Çünkü 10.000 kişiye gönderdiğiniz zaman kaç kişiye ulaştığını raporlamanız lazım. Kaç kişiye ulaşmadığını ve neden ulaşmadığını raporlayabilmeniz lazım. E-mail marketingin en önemli özelliklerinden birisi de kimlerin okuduğunu raporlayabiliyorsunuz.
Hı.
Ve kimlerin o e-mailin içerisindeki hangi linke tıkladıklarını raporlayabiliyorsunuz. Bu size şunu sağlıyor. Müşterileriniz sizin hangi ürün ve hizmetlerinize daha çok ilgi göstermiş ve kim ilgi göstermiş görebiliyorsunuz.
Bunu görmek çok net mümkün.
Bu sayede kendi hizmetlerinizi daha iyi hale getirebilmiş oluyorsunuz.
Tanıtma fırsatı buluyorsun.
Evet. E-mail pazarlama yine öncelik sırasına göre arama motorlardan sonra bizim ikinci öncelik dediğimiz konu. Üçüncü önceliği olarak bugünlerde biliyorsunuz sosyal medya, sosyal ağlar çok kullanılmaya başladı Türkiye'de. Dünyanın her yerinde aslında çok kullanılmaya başlandı. Şu anda Türkiye'de bir sosyal ağ portali yaklaşık 30 milyona yakın üyesi var.
Tabii bunların kaçı gerçek, kaçı tek kişi, bunları bilemiyoruz ama gördüğümüz kadarıyla o portal içerisinde 30 milyona yakın Türkiye'de internet üyesi var o sosyal ağın. Bu sosyal ağlar bireysel olarak da kullanılabiliyor veya ticari amaçla sosyal ağlar da var.
Ticari amaçla da kullanılıyor.
Bu şekilde de kullanılabiliyor.
Herhalde bu sosyal ağları kullanmak çok önemli değil mi?
İnternet
Ticari bir unsur
Türkiye'deki internet kullanıcılarının günde kaç saati sosyal ağlarda geçtiği göz önünde bulundurulursa firmaların artık bu sosyal ağlarda da bulunması gerekiyor ki çünkü hedef kitlelerine ulaşabilsinler.
yer alması lazım. Yine banner yoluyla reklam almak mümkün. Belki çok kısaca ona da değinmek lazım.
Tabii internet sitelerinde bir de banner veya sponsorluk dediğimiz yöntemlerle de bulunabilir. Türkiye'deki büyük portaller var, medya portalleri var. Bu medya portalleri ben şöyle istatistiğini vereyim. Türkiye'nin en çok ziyaret edilen portali dünyada yaklaşık 400. sırada. Dünyadaki bütün siteler arasında 400. sırada. Yaklaşık günlük 10 milyon tekil ziyaretçiler tarafından ziyaret edilebiliyor. Bu tip sitelerde eğer firmanın sektörüne uygun portallerde reklam banner verilebilir. Bu yine ücretleri var. Bannerların boyutlarına göre, hangi kategoride yer alacağına göre, kaç kere görüntüleneceğine göre fiyatlamaları var. Bunu yapan ajanslar var. O ajanslarla profesyonel hizmet almak gerekir. Fakat internet banner ve sponsorluk konusu da yine firmaların tanıtılması açısından, internette tanıtılması açısından gerçekten çok önemlidir.
O halde belki şöyle noktalandırmak lazım. Şimdi herkesin bir web sitesi zorunluluğu gelirken çok doğru ve çok düzgün iş yapabilmek için belki profesyonel danışmanlık muhakkak alınması lazım ve dikkat edilmesi gereken unsurlara değindik özellikle.
Evet.
Son olarak belki uyarmamız gereken başka bir nokta daha olacak mı efendim?
Aslında özetlemek gerekirse ben de artık hani herkesin bir web sitesi olması zorunluluğu var. Ben burada özellikle altını çizerek söylüyorum. Her firmanın daha iyi web sitesi olması gerekir. Ve artık <clears throat> web sitesi işletmeciliği çok önemli bir kavram haline geliyor. Biraz önce anlattığım bütün konular aslında o web sitesinin işletmeciliği oluyor.
Artık firmalar, bu firmalar kendi işlerinde bunları nasıl yönetebilir aslında? Orada da bir öneride bulunabilirim. Her firma her hafta düzenli olarak bir internet günü belirlemeli. Çalıştığı profesyonel firmalarla, danışmanlık firmalarıyla her gün, örnek veriyorum, her çarşamba günü firma internet günü belirlemeli. Ve toplantı yapmalı kendi aralarında. Geçtiğimiz hafta neler yaptık onları planlamalı, raporlamalı. Önümüzdeki hafta internet için neler yapılmalı onların aksiyonlarını çıkarmalı. Benim gördüğüm her hafta düzenli toplantı yapan veya düzenli strateji ve aksiyonları belirleyen firmalar çok daha hızlı internette büyüyebiliyor.
Çok teşekkür ederiz Fatih Bey. Hem sohbetiniz hem de verdiğiniz bu önemli bilgiler için.
Ben çok teşekkür ediyorum. İnşallah faydalı olmuştur.
TRT Türk'te Kahve Molası programının sonuna geldik. Hepimiz için, belki hemen hemen her firma için önümüzdeki dönemde önem kazanacak yeni Türk Ticaret Kanunu ile beraber web sitesi zorunluluğu getirilecek dedik. Bu anlamda da yapılması gerekenleri ve belki doğru bilinen yanlışları konuştuk. Konuğumuz sektörün önde gelen isimlerinden Fatih Acer'di. Yarın yeni konuklarla yeni konuları irdelemeye devam edeceğiz.
Yeşil bir gezegene benzeyen Paraguay'ın Chaco ormanları,